Amca.
Efendim paşam.
Vesikalık geldi de nerede çekeyim?
Bekle, ben geliyorum, arabada çekelim onu.
Abi bir şey soracağım.
Sor abicim.
Vesikalık müşterisi geldi de Photoshop'tan mı yapayım?
Yok Efe, şey yap. Paint'ten yap abicim.
Abi.
Efendim?
Müşteri kapora bıraktı abi. Parayı ne yapayım?
Çınar, çorabına koy, eve götür abi.
Tamam abi.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim Tosunum, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, biz de düğün salonuna geldik de şimdi ne yapacağız burada?
Girin abim içeri. Bir çeyrek takın çıkın.
Tamam tamam abi.
Abi bir şey soracağım.
Sor Nisa.
Bizim %20'lik kampanyamız vardı. Yüzde kaç yapayım indirimi?
Kampanyamız kaçtı Nisa bizim?
%20.
E kaç yapman gerekiyor abicim?
Tamam abi.